Rakipbul ailesine iyi akşamlar dileriz.
Hayırlı akşamlar herkese.
Bu haftanın 3. günü çarşamba günü, en son pazar günü bir maç oynamıştık Kersi'yle. O maç çok tempoluydu. Bugün yine maçın geneline baktığımda eksik kaldığımız bir 10 dakikalık bir süre oldu. 3 gün önce oynamış olduğumuz maçın da yorgunluğu eklenince bugün gerçekten rakibi tebrik etmek lazım. Nefesimizden de anlaşılıyor. Çok güzel, çok tempolu bir maç oynandı. Maçın içinde hakemin kararlarını iki takım da itiraz etse ne, iki takım da birbirine karşı saygısını bozmadı. Biz Baba Yiğit takımına centilmenlikleri için teşekkür ederiz, saygıları için. Çok zor bir maç oynadık. İnşallah bu galibiyet yeni bir başlayacak galibiyet serisinin başlangıcı olur. Özellikle kalecimiz İhsan, bugün stoperde oynayan Lastura'nın, onların özellikle eline ayağına sağlık. Çok güzel bir maç çıkardılar. Rakibin de yüreğine sağlık. Çok güzel bir maç oldu. İyi akşamlar dileriz.
Ben de ufak bir şey söylemek istiyorum. Geçen hafta oynadığımız Kersi FC maçında dost takımımız, dostane arkadaşlarımız. Onlar röportajda güzel şeylere değinmişler bize ilgili. Biz de aynı şekilde onlar için aynı şeyleri düşünüyoruz. Enes kardeşime de çok selam söylüyorum. Kersi FC takımı ve Eserkent spor takımı bu ligde bize gerçekten dostluk sağladı. Tüm benliğimizle, tüm sevenlerimizle, tüm takımımızla onların yanındayız. Hayırlı akşamlar herkese.